Biz bu odaya sığmıyoruz.
Biz bu odaya sığmıyoruz.
Oldu mu?
Biz bu odaya sığmıyoruz. <laughs> Biraz geriye git. Tamam. Dur bir dakika.
Dur ben şu boşluğa vereyim sana.
Tamam, kahvemi alayım bir dakika.
Ha, oldu.
Selamlar arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi biz bu odaya sığamıyoruz. Bu odayı daha verimli hale dönüştürmek istedik. Çünkü ikimiz de home office, evden çalışıyoruz.
Sürekli bu odada sıkışıyoruz. Koltuklar çok yer kaplıyor, masalarımız çok yer kaplıyor. Evet, zaten bu eşyaları bu eve göre seçmemiştik ama şimdi bu eve uygun hale getireceğiz bu eşyaları.
Hadi bakalım biz bir karar verelim <laughs> nasıl olacağına. Sizinle de bu süreci paylaşacağız. O kanallarımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sizin de küçük bir eviniz varsa belki bizim yaptığımız şeyler size de ilham olabilir.
Ayrıca <laughs> fikirleriniz varsa o sonuçta yorum olarak da yazın, bak böyle de olur diye. O zaman başlayalım usta.
Başlayalım. <laughs>
Öncelikli olarak nasıl bir oda yapacağımıza dair bir plana ihtiyacımız vardı. İkimiz de bu odayı ortak kullandığımız için hem birbirimizi engellemeden çalışabilmeli hem de kendi tarzımıza göre düzenlemeliydik. Odanın ilk halinde L masa olarak ortak bir çalışma alanımız vardı. Bu alan hem masalarımızı verimli kullanmamızı engelliyordu hem de çok fazla gereksiz alan işgal ediyordu.
Birbirimizin kişisel alanına kolaylıkla müdahale edebiliyorduk. Çekimler için aldığımız siyah, ışık geçirmez fon perdemizi de istediğimiz gibi kullanamıyorduk. Dar bir alanda yaşam mücadelesi veriyorduk. Buna bir dur demenin vakti gelmişti. Temel olarak yaşadığımız problemler, verimsiz alanların fazlalığı, çekim yapabileceğimiz sahne eksikliği, farklı kişiliklere sahip olmamız, yaşadığımız sıkışıklık, ortak masanın yarattığı dağınıklık, bu dar alanda geliştirilen klostrofobi.
Yaşadığımız tüm bu problemlere çözüm olarak öncelikle masalarımızı birbirinden ayırıp farklı köşelerde kendi alanımızı yaratmak istedik. Burada Zehra'nın masasının uzun olması bizim için çözülmesi gereken yeni bir problem oldu.
Çok uzundu ve kapının önünü tamamen kapatıyordu. Odadaki koltuk için de yer belirlemeliydik. Hemen işe koyulup masanın boyunu 190 santimden 130 santime indirmeliydik.
Çok saçma.
Bu koltuk. Bak.
Yalnız balıkçılar nereye gidiyor?
Ölç bakayım.
Bak bunu
Olmaz. Bu koltuk olmaz.
deneyeyim.
İmkanı yok.
Deneyeceğim.
Ya bir kere matematik olarak da yok yani. İmkanı yok. Bir kere senin masan bak şöyle bir matematik olarak ölçelim.
Anlamıyorum dediğimi.
Sen anlamıyorsun ya. Ya sandalye hiç yok. Sen ayakta çalışıyorsun.
Ya saçmalama ya. Allah Allah. Anlamıyor musun? Şu masa şuraya gelecek.
A few moments later.
Ha, ışık ısındı ya.
Allah'ım midem bulanıyor ya. Karar verelim. Oraya koymak istiyorsan yine oraya da alabilirsin. Ama burası yine arkamız gibi olacak ya. Şu koltuktan oluyor gibilik zaten. Bir de bu rengi gerçek gibi ya.
Peki bu rengi almışız falan diyorlar sanki.
Ya çünkü bulamadık. Gri aldık. Bu yoktu. Tamam bordo gelsin o zaman dedik.
Ha doğru. Hatırladım. Masanı oraya koysak mı? <laughs> Sana ne diyeceğiz? Masayı kestik. Bu kadar mı diyeceğiz?
Aynen.
<laughs>
Ya nasıl olmuş? Bakar mısınız? Ben dedim ki biraz önce tanımadım reklam arasında. Aa dedim biri gelmiş evlenmeye. Bir baktım çok güzel olmuşsun dedi.
Gerçekten öyle.
Ay.
Ben biraz önceki en oluruydu. Yapacak bir şey yok.
Beyaz perde açtığımız zaman belki güzel gözükür.
Yok. Belki.
Odamız bitti.
Dün biz videoyu sizin de biraz önce izlediğiniz gibi mutsuz kapattık. Tam da aslında ikna olamadık. Aklımızdaki odayı elde edemedik.
Ettik bence.
Hani şu an ikna olduk. Tabii aklımızdakinin %100 aklımızdaki değil ama elimizdekinin en iyisini elde ettiğimizi düşünüyoruz. Tabii siz de izleyeceksiniz. Neler düşünüyorsunuz? Siz olsanız neler yaparsınız? Bunları yorum olarak yazın. Bizler de değerlendirelim.
Yani başta bir hoşumuza gitmedi ama ondan sonra şöyle bir dışarı çıkıp bir hava aldık, eve geri geldik.
<laughs>
Gayet güzeldi. Işıklarla falan böyle gayet güzel bir oda oldu bence.
Bu arada biz temel amaçlarımızdan biri hem Zehra'nın kendi bir bölümü olsun, hem benim için kendi bir bölümüm olsun, hem de bizim bu stüdyo perdesini aktif olarak kullanalım istedik. Çünkü Zehra da ben de biliyorsunuz YouTube'a içerik çekiyoruz. Şimdi podcast yayınlarına başlayacağız. İleride belki içeriklerimiz çeşitlenecek. Bunun için elimizi ne kadar güçlendirirsek o kadar iyi olduğunu düşünüyoruz.
Evet, bu köşe podcast için çok iyi oldu bence.
Evet, burayı da ilk defa deneyimliyoruz.
Şık bir köşe oldu.
Size de göstermiş olduk. Bu koltuğu <laughs> atmaya çalışsam da Zehra'yı ikna edemedim.
Yani daha kötüye gitmedi bence şu anda durum.
Tabii ya, yok ya, bir nefes alanı oldu.
Kötüye giden bir şey yok.
Sonuçta küçük bir odayı kullanıyoruz. Nefes alacak ve farklı içerikler üretecek verimli bir odaya ulaştığımızı düşünüyoruz. En azından şu an için bizi mutlu ediyor.
Yani küçük bir eviniz varsa eve aldığınız eşya hem çalışma masası olmalı, hem misafir için yatacak bir yatak olmalı, hem bulaşık yıkamalı, hem toz almalı. Öyle bir eşya olması lazım yani.
Tabii bizim ikimizin ailesi de farklı şehirlerde olduğu için dolayısıyla bize misafirliğe geldiklerinde onlar için de ekstra bir yatacak alan olması lazım. Küçük bir eviniz varsa hem bunu düşünüyorsunuz hem kendi normal yaşantınızı düşünüyorsunuz. Bir de sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama evlilikte yıllar geçtikçe eşya sayısı arttığından dolayı bundan bir yıl önce sığdığınız eviniz belki de şu anda aslında sığmamaya başladığınız gerçeğiyle yüzleşiyorsunuz.
Evet, o yüzden eşyaları çok düşünerek seçmek gerekiyor.
Aynen. Tarzlarımız birbirinden çok farklı. Ben daha sade tarzı severken Zehra daha eğlenceli renkleri.
Ya ben de öyle seviyorum ama iş pratiğe dönüşünce öyle olmuyor mesela. LED ışıklı mousepad'im var. Neden var bilmiyorum ama var yani. Sevmişim, almışım.
Ya işte bu zevk meselesi. Sen seviyorsun böyle ışıltılı, bu ışıltılı hayatı seviyorsun sen.
Evet. Güzel oldu. Kötü olmadı, güzel oldu.
Aynen. Eğer küçük bir stüdyoya sahip arkadaşlarımız varsa bizlere geliştirdikleri pratik yöntemleri yorumlarda paylaşsınlar. Biz de bunlardan faydalanmış olalım. Çekerken eğlenmediğimiz zamanlar olsa da videoyu editlerken ve videoda çektiğimiz kayıtları izlerken çok güldük.
Evet.
Umarım sizler de eğlenmişsinizdir.
Tedbirli mekanda ferahlık vardır. Tedbirli mekan mı o? Değiştirilen bir mekanda bir ferahlık gelir mekana. <laughs> Ne oluyor? Küçük bir eviniz varsa eşyaların yerini değiştirmek bazen her şeyi <laughs> çözmüyor. Sadece <laughs> eşyaların yeri değişmiyor.
Sinirlerim bozuldu.
A few moments later.
Bizler içerik üretmeyi çok seviyoruz. Dolayısıyla sizlerden gelen yorumlar, beğeniler de bizim en büyük motivasyonumuz oluyor. İçerik üretmemizin temel nedeni de bundan keyif almamız, sizlerle paylaşmamız. Hem benim kanalıma hem de Zehra'nın kanalına abone olarak destek olabilirsiniz.
Bir sonraki videoda, evet o zaman diyor muyuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Cold showers in the morning, vodka at night. I'm a levitating ghost now, doing alright. Living it up, letting you down, letting it away.